Saat gece üç sularında masum bir köylü silah ile vurularak öldürüldü. Ve biz de olay yerinde olan bütün herkesi sorguya çekeceğiz. Suçluyu bulup Huggy Wuggy çukuruna atacağız. Ve siz de videoyu sonuna kadar izleyip bize katili bulmamızda yardım edin. Birader görüyor musun? Masum köylüyü marketin önünde öldürmüşler.
Evet birader görüyorum, baksana ne kadar da yazık ya. Adam markete gidecekmiş ama gece üçte market kapalı olduğu için kardeşim onu öldürmüşler.
Evet kardeşim, ama merak etme. Suçluyu bulacağız. Masum köylünün intikamını alacağız çalışkansı. Arkadaşlar sizler de katili bulmamıza yardım edin. Videoyu sonuna kadar izleyin çalışkansı. Katili bulalım lütfen arkadaşlar. Katili bulup onu Huggy Wuggy çukuruna atıp cezalandıralım.
Evet birader, hadi bakalım görevimizi yerine getirelim.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu silahla öldürmüşler. Ve şimdi biz herkesi sorguya çekeceğiz. İlk önce arkadaşlar Squid Game'deki bebekten başlayalım. Merhaba Squid Game bebeği.
Merhaba, beni neden buraya getirdiniz?
Seni neden buraya getirdik? Keyfimizden getirdik. Şu soruya bak ya. Buraya geldin çünkü suçlusun. Hadi bakalım itiraf et. Sen mi öldürdün ha?
Kimi, neyi, ne diyorsunuz anlamıyorum.
Vallahi sen çok iyi anlarsın. İnsanları öldürmeyi biliyorsun Squid Game bebeği. Biliyorsun Squid Game oyununda, yeşil kırmızı ışık oyununda bütün herkesi öldürmüştür hatırlatırsam sana.
Evet, onları öldürmüştüm ama ben şimdi artık kimseyi öldürmüyorum.
Demek kimse öldürmüyorsun ha? Peki ya gece saat üçte marketin orada ne yapıyordun? Söyle bana ha? Söyle hadi.
Marketin önünde mi ne yapıyordum? Çünkü işten geldim. Orada indim ve eve gidiyordum.
Ne? İşten mi geldin? Ne işi ya? Ne işinden bahsediyorsun sen?
Biliyorsun ben Squid Game'de çalışıyorum ve işim bitti. Ve ben de eve geldim.
Demek ki insanları öldürmeye devam edin öyle mi? Hani insanları öldürmüyordun? Sen sen yalan söylüyorsun Squid Game bebeği. Öldürüyorsun değil mi insanları?
Ama o benim işim. O yüzden öldürüyorum.
Şuna bak ya. Bir de hala insanları öldürür diye savunuyor. Seni ben huggy wuggy çukuruna atıyorum. Git bakalım seni pislik bebek. Cezanı çek aşağıda.
Aa!
Tamamdır arkadaşlar. Onu Squid Game bebeğini gittim huggy wuggy çukuruna attım çalışkansı. Onu cezalandırdım.
İyi yaptın birader. Hak ediyordu baksana. Bir sürü insanı öldürmüş.
Evet kardeşim, bir sürü insan öldürmüş. Ben de gittim arkadaşlar onu cezalandırdım. Aşağıya attım, merak etme çalışkansı. Artık kimse öldüremeyecek. Birader ya, acaba kim suçlu vallahi gözüm hiç anlamıyor. Baksana kardeşim. Bütün herkes masum gibi duruyor. Anlamadım vallahi ben.
Ben de anlamadım birader.
Arkadaşlar sizce kim suçlu çıkacak? Yorumlara yazın bakalım. Lütfen arkadaşlar bize yardım edin. O zaman korkunç palyaço Pennywise'tan başlayalım. Merhaba korkunç palyaço Pennywise.
<laughs> Merhaba Gürol. Ne yapıyorsun bakalım?
İyidir vallahi Pennywise, seni sormalı. Ama yani burada sadece soruları ben sorarım. Sen soramazsın. Şimdi sana bir soru soracağım. Gece üçte marketin orada ne yapıyordun? Ve marketin önünde bir tane masum köylü bu silahla vurularak öldürüldü. Hadi bakalım ne yapıyordun orada, itiraf et. Söyle bana, gerçekleri söyle, yoksa bu silahı kafana dayarım ve seni vururum. Duyuyor mu beni lan?
Tamam, sakin ol. Merak etme. Bütün her şeyi sana anlatacağım. Gece üçte markete neden mi gittim? Çünkü karnım acıkmıştı. Yemek yemeye gittim.
Yemek yemeye mi gittin? Bak bir kere yalan söyledim buradan bil, tamam mı? Gece üçte marketler açık olmaz. Akşam dokuzdan veya ondan sonra bütün marketler kapanır. O yüzden sen bana yalan söylüyorsun Pennywise. Tamam mı? Yalan söylüyorsun bana. Gerçekleri söyle. Hadi gerçekleri söyle dedim.
Yo, ben sana yalan söylemiyorum ki. Sadece gittim, marketin önündeki insanları yedim.
Ne? Marketin önündeki insanları mı yedin?
Evet, hmm, tadı çok güzeldi ama bahsettiğiniz kişiyi ben öldürmedim.
Seni pislik. Neden insanları öldürüyorsun?
Çünkü benim karnım acıktığında ben insanları yerim, tamam mı? Ama kimin öldürdüğünü çok iyi biliyorum.
Ne? Kimin öldürdüğünü biliyor musun? Tamam bak, sana bir şans tanıyorum Pennywise, tamam mı? Eğer bana kimin öldürdüğünü söylersen seni buradan serbest bırakırım. Eve gitmene izin veririm. Ama bana kimin olduğunu söyleyeceksin. Anlaşıldı mı?
<laughs> Hala beni tanımamışsın Gürol. Ben arkadaşımı satmam.
Ne? Arkadaşın mı? Arkadaşın mı yaptı bunu?
Sana bir şey söylemem. Bana ne, bana ne, bana ne?
O zaman söylemezsen yürü yallah aşağıya, tamam mı seni pislik? Birader duydun mu? Pennywise ne söyledi? Arkadaşım dedi. Yani buradan birisi Pennywise'ın arkadaşı kardeşim.
Evet birader, birisi arkadaşı ve o kişi köylüyü öldürmüş.
Acaba kim öldürmüş ya? Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? Sizce buradan Pennywise'ın arkadaşı kim olabilir? Vallahi ben arkadaşlar Granny'den şüpheliyim. Freddy'den şüpheliyim. Korkunç dondurmacı da aslında şüpheli. Herobrine olamaz. Hulk da olamaz. Allah Allah ya, yorumlara yazın arkadaşlar, kafayı yiyeceğim vallahi. Sizce suçlu kim? Gel bakalım kardeşim. Gidelim de korkunç dondurmacıya soralım. Hey merhaba korkunç dondurmacı.
Dondurmacı, dondurmacı, bir alana bir bedava, bir alana bir bedava. Korkunç dondurmacının dondurmalarını tattınız mı bakalım çocuklar?
Yok canım sağ ol, ben senin dondurmanı istemiyorum. Şimdi korkunç dondurmacı, sana birkaç sorum olacak. Tabii sadece burada soruları ben sorarım. Sen soramazsın. Sorduğun anda kafana mermiyi yersin.
Tabii ki bakalım çocuk adam, sor bana soruları ama ondan sonra dondurmalarımı tadacaksın.
Tamam lan, eğer bana doğru cevaplar verirsen senin dondurmanı tadacağım, tamam mı?
Tamamdır, sor bakalım gelsin.
Korkunç dondurmacı gece üçte bildiğin üzere bir tane köylü silahla vurularak öldürmüş. Hem de tam da bu silah ile. Görüyorsun değil mi silahı?
Evet, görüyorum. Çok korkunç bir silah.
Evet, hem de çok korkunç bir silah değil mi? Şimdi sana sorum olacak. Onu sen mi öldürdün? Ve gece üçte marketin oralarda ne yapıyordun? Yani bildiğin üzere marketin önünde köylü vurularak öldürüldü.
Birincisi, ben marketin önünde dondurma arabam ile dondurmalar satıyordum. Kimseyi öldürmedim. Yani öldürüyorum da aslında sadece dondurma yakmak için öldürüyorum.
Ne? Öldürüyor musun? Bir, bir, bir dakika. Ee, insanları dondurma yapmak için mi öldürüyorsun? Sen dondurmaları insan etinden mi yapıyorsun?
Evet, insanları donduruyorum ve ondan sonra onları kıtır kıtır kesiyorum ve ondan sonra onlardan bir dondurma yapıyorum. <laughs> Ama tatmalısın. Bence çok lezzetli.
Senin şizofren pislik hastalıklı adam. Git lan bakalım aşağıya. Bu ne ya böyle kardeşim, duydun mu?
Evet birader duydum. Ben bir kere korkunç dondurmacıdan dondurma yedim.
İyi kardeşim, bence kusmalısın.
<laughs> Bence de kardeşim çok iğrenç.
Kardeşim benim şüphelendiğim iki kişi daha var. Freddy ve Granny. Onlara sorguya çeksek mi sence?
Evet evet birader, bence onları da sorguya çekelim.
Tamamdır kardeşim, gel bakalım şimdi benimle. Hey merhaba korkunç büyükanne Granny.
Merhaba evlat, nasılsın bakalım? Benim çorbalarımı yer misin? Tadına bakmalısın. Tadı mükemmel.
Ben şimdi burada hiçbir şekilde çorba falan istemiyorum. Şimdi benim sorduğum sorulara doğru cevap vereceksin. Gece üçte marketin orada ne yapıyordun Granny? Bana gerçekleri söyle hadi bakalım.
Marketin önünde ne mi yapıyordum? Sadece insanlara çorba dağıtıyordum.
Çorbamı dağıtıyordun. E peki ne çorbası bu?
Zehirli insan kafası çorbası.
Zehirli insan kafatası çorbası mı? Ne diyorsun be sen?
Evet ama öyle bana kızmana gerek yok. Çünkü insanlar afiyetle onları yedi. Bence hepsi çok beğendi. Sence ben de tadına bakmalısın.
Yok teşekkür ederim canım benim, kalsın. Peki ya çorbayı almayan kişilere ne yapıyorsun?
Çorbayı almayan kişileri öldürüyorum. Silahım ile. Ama dün akşam silahımı kaybettim.
Ne? Silahını mı kayıp mı ettin? Yoksa silahın bu mu senin?
Aa, silahımın sende ne işi var?
Bir dakika, yoksa sen mi öldürdün lan köylüyü?
Birader bu öldürdü.
Sana dediğim gibi çorbamı almayan kişileri öldürüyorum.
Senin manyak şoför kadın seni. <laughs> Git bakalım, seni pislik, öl aşağıda.
Aa!
Kardeşim suçlu bulduk. Suçlu Granny'ymiş.
Evet birader, tek bir kişi değil bütün herkesi öldürüp onları kesip kardeşim onlardan çorba yapıyormuş, İğrenç.
Evet kardeşim ya. Ama bak görüyor musun, suçlu bulduk arkadaşlar. On cezasını çektirdik. Neyse bakın canım alem, biz de bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bize yardım ettiğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sizin sayenizde arkadaşlar gittik Granny'yi bulduk ve onu huggy wuggy çukuruna atıp cezalandırdık. Merak etmeyin, köylünün kanı yerde kalmadı arkadaşlar. Ve şu anda da görmüş olduğunuz gibi ekranda iki tane video çıktı çalışkansı. Solda çıkan ve sağda çıkan videoları eğer tıklarsanız inşallah Bütün dilekleriniz, dualarınız gerçek olur, amin. Hadi bakalım arkadaşlar, tıkla tıkla. Bak dostum, şu anda ekranda iki tane video var. Solda çıkan ve sağda çıkan videoları tıkla. Solda çıkan ve sağda çıkan videoları tıklarsan bütün duaları gerçek olacakmış. Görüşkenize bakın, öpüyorum hepinize. Bay bay.